Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Allahümme sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Çok muhterem aziz müminler, Rabbimizin lütfu, keremi, ihsanı ile bir cuma vaktinde yine beraberiz. Rabbimiz bizlere öyle çok nimetler veriyor ki gece gündüz o nimetlerin şükrünü eda etmek için elhamdülillah, elhamdülillah diye her nefeste söylesek yine de Rabbimize hamd etmiş, gereğince şükretmiş olmayız. Çünkü Rabbimiz bizi her nefes yaşatıyor. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, gelmiş geçmiş cümle ehli imana, kıyamete kadar gelecek bütün müminlere selam olsun, rahmet olsun sevgili kardeşlerim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle buyuruluyor. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Evet, Ali İmran Suresi yüz doksan birinci ayet. Rabbimiz ne buyuruyor burada? Yani öyle müminler vardır ki onlar ayakta dururken, otururken, yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür ederler ve düşünürler buyuruyor. Öyleyse bizler de bir mümin olarak Allahu Teala'nın Kur'an'da övdüğü bir mümin olarak olmak istiyorsak Rabbimizi gece gündüz zikretmeliyiz. Yarattığı şeylerin e, Zat-ı Kibriyasının ne kadar yüce olduğunun farkına varıp tefekkür etmeliyiz değerli kardeşlerim. Evet.
Müminler otururken, kalkarken, yürürken, yatarken her halükarda kalbi Allah'ın zikriyle çarpmalı. Hep onu hatırında tutmalı. Hep o görüyor, o biliyor, o işitiyor, o haberdar, o benimle beraberdir düşüncesiyle yaşamalı. Bir ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve huve ma'kum eyne ma kuntum. Siz nerede olursanız olun, o Allah Celle Celaluhu sizinle beraberdir. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Kaf suresi on altıda da geçen bu ayette Rabbimiz biz diyor kulumuza şah damarından daha yakınız. Allahu Teala aslında bize bizden daha yakın. Biz kim oluyoruz ki? Biz yaratılmış bir varlığız. Bütün bu kainatı, her şeyi ama her şeyi yaratan Allah, her kulunun her şeyini en iyi şekilde bilir. Bizim kendi vücudumuzdan bile haberimiz yok. Birçok organlarımız dahi bizim irademizin dışında çalışıyor. Ama o çalışan organlarımızı çalıştıran Allah'tır. Kalbimiz sürekli tık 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 atıyor değil mi? Dakikada ortalama yetmiş seksen civarında nabzımız atıyor. İşte bunu Cenab-ı Hak bize verdiği ömür müddetince kalbimizi çalıştırmaya devam ediyor. Bizim kalbimizi çalıştırmak veya çalıştırmamak gibi bir seçeneğimiz yok değerli kardeşlerim. Ondan dolayıdır ki biz Allahu Teala'ya tam teslim olmalıyız. Onu sürekli hem ibadetlerle zikretmeliyiz, namazla zikretmeliyiz, Kur'an okumakla zikretmeliyiz. Sürekli lafzayı celal Allah diyerek zikretmeliyiz. Sürekli kelime-i tevhid, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah diyerek zikretmeliyiz. Sübhanallah demeliyiz. Elhamdülillah demeliyiz. Ama sürekli Rabbimizi zikretmeliyiz. Aynı zamanda bir mümin Allahu Teala'nın rızasına uygun bir hayat yaşarsa o zaman da zikir halinde olmuş demektir. Yasaklarından kaçarsa ibadet yapıyor demektir. Biz nasıl ki namaz kılarak Allahu Teala'nın dilediği kadar sevap kazanıyor isek, oruç tutarak sevap kazanıyor isek, zekat vererek, hacca giderek, cihat ederek, emri bil maruf nehi anil münker vazifesini yaparak sevap kazanıyor isek, günahlardan kaçtığımız her saniye içinde Allah Celle Celaluhu bize sevap yazıyor değerli kardeşler. Bu kadar günahların aşikare iş, işlendiği, her türlü günaha gitme ortamı olmasına rağmen ben Allah'tan korkarım diyerek zinaya gitmeyen, içki içmeye gitmeyen, kumara gitmeyen, diğer günahları gitmeyen, yapmayan bir mümin, harama bakmayan bir mümin, o yapmış olduğu nefisle mücadele <coughs> sonucunda Allah'tan korktuğu için bunu kendisine yasakladığından dolayı da namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi sevap alıyor, ecir alıyor değerli kardeşlerim. Aynı zamanda bu da bir zikirdir. Zikir ne demektir? Zikir aslı Allah'ı hatırlamak demektir. Allah Celle Celaluhu ile olmak demektir. Öyleyse biz değerli kardeşlerim, e, Rabbimizin emrinde olduğumuz her saniye, yasaklarından kaçtığımız her saniye, her an Allah'ı zikrediyoruz demektir. Rabbimiz bizi daima zikreden güzel kullarından eylesin. İki cihan serveri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki, Rabbini zikreden ile zikretmeyenin durumu diri ile ölünün durumu gibidir. Evet, demek ki aldığımız her nefes eğer Allah'ın rızasına uygun bir şekilde alıyor isek, isyana düşmeden, itaat halinde ve de zikrederek alıyor isek, o bir nurdur. Nefeslerimiz nurdur. Hayatımız nurdur. Her saniyemiz bir nurdur. Diridir. Ama gafletle alınan, kötülük düşüncesiyle alınan e, her nefes ise günah işleme düşüncesiyle ve günahlarla beraber alınan her nefeste ölüdür değerli kardeşler. Şimdi o zaman hayatımızın şöyle baştan sona bir muhasebesini yapalım. Kendi kendimize diyelim ki ya ben on üç on dört yaşında, on beş yaşında neyse ergenlik çağına geldim, buluğ çağına geldim. Ben Allah'a ne kadar ibadet ettim, Allah'ın emirlerine ne kadar uydum, ne kadar uymadım, bir muhasebesini yapmamız gerekiyor değerli kardeşler.
Ve Allah'ı zikretmediğimiz, Allah'a isyan ettiğimiz zamanların hesabını tutup şimdiden hayattayken o geriye dönük hesapları ödememiz gerekiyor. Ne kadar namaz kılmadıysan onu ödemelisin. Ne kadar oruç tutmadıysan onu ödemelisin. Ne kadar zekat vermediysen onu ödemelisin. Sana farz olduğu halde hacca gitmediysen bir an önce gidip vebalden kurtulmaz, kurtulmalıyız. Çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz bir hadis-i şerif var, değil mi? Nedir o? Ee, İslam'ın esası var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam sormuş. İslam nedir ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz de buyurmuş ki İslam senin şehadet getirmen. Buyurun beraber getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demendir. Yani şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir demek İslam'ın birinci şartı. Bunu her yerde, her zaman, her şekilde haykırmalıyız. Ama özellikle ölürken de bunu söyleme derdinde olmalıyız değerli kardeşler. Son nefeste kelime-i şehadeti getirerek, kelime-i tevhidi getirerek ya da Allah Allah diyerek son nefeslerini veren insan kesinlikle cennete gider. O dertte olmalıyız. İkincisi namaz. Bizim namaz bugünden itibaren kılmıyor isek, beş vakit namazı hiç kaçırmadan günde beş vakit namazı kılmamız boynumuza borç değerli kardeşlerim. Bunu ben söylediğim zaman bazı kardeşlerim kulak ardı ediyor böyle. Biliyorum. Sen konuş. Ben gene camiden, cumadan çıktıktan sonra bildiğim gibi okurum. Ben bildiğim gibi yaşarım. Namaz, niyaz bende yok diyor bazı kardeşlerim. Ama şuna emin olun. Hadis-i şerifte de geçiyor. Bir vakit namaz için seksen yıl yanılacak. Artık dünya yılı mı ahiret yılı mı bilmem. Çok şiddet azap olunacak. Allahu Teala namaz kılmayanlara azap edeceğini vaat ediyor. İnna Allah la yuhliful miyad. Allah vaadinden dönmez. Haberiniz olsun. Onun için beş vakit namazı bugünden itibaren kılmıyorsak tövbe edelim, başlayalım değerli kardeşler.
Bununla da bitmez. Şu anda namaz kılıyorum hocam ben başladım elhamdülillah diyenler için de söylüyorum. Geriye dönük kaç yıl, kaç ay, kaç gün namaz kılmadıysanız, buluğ çağından sonra, ergenlik çağına geldikten sonra, on dört on beş yaşından sonra ne kadar kılmadıysanız adam akıllı oturup masada kağıt kalemi alıp ben şu kadar namazı kılmamışım diye iyice düşünerek namazımızın hesabını çıkarmalıyız değerli kardeşler. Ve her gün hiç olmazsa bir günlük kaza namazı kılmalıyız. Ve sonunda da olur ya, kaza namazlarımız bitmeden öldük. Huzur-u ilahiye vardığımızda Rabbul Alemin ben sana namazı farz kılmıştım, şu kadar namaz kılmamışsın dediğinde Ya Rab sen beni benden daha iyi biliyorsun. Ben gafillik ettim. Zamanında kılmadım. Sonra aklım başıma geldi. Başladım ama namazları yetiştiremedim. Kaza bile yaptım ama yetiştiremedim dediğinde affolması umulur diyor. Ama ben çok canım sıkılan, ya bir sürü kaza namazı var. Bir sürü Allah'a borcu var. Daha oturuyor şurada burada lak lak lak, televizyonun başında saatlerce, internetin başında saatlerce vakit geçiriyor. Namaz orada duruyor. Hadi öldün gittin ne olacak? Allah'a nasıl hesap vereceksin değerli kardeşler? Onun için Müslüman kaza namazlarını da bitirmeli. Hocam tamam güzel söyledin de ben hadi kaza namazına başlayacağım. Nasıl yapacağım diye belki soruyorsunuzdur içinizden. Onu da söyleyelim değerli kardeşlerim. Bir günlük kaza namazı yirmi dakikadır değerli kardeşlerim. Neye vakit ayırmıyorsun? Bir günlük kaza namazı yirmi dakikanı alır. Çünkü kılacağın namaz yirmi rekat. Ya hocam günde kırk rekat var biliyoruz. yirmi rekatı sünnetler, sünnetler kılınmıyor kazada. Sadece farz, sabah namazının iki rekat farzı, öğlen namazının dört rekat farzı, ikindi namazının dört rekat farzı, akşam namazının üç rekat farzı, yatsı namazının dört rekat farzı ve bir de üç rekatlık vitir namazı kılınıyor. Nasıl yapacağız hocam? Geçeceksin, yatsıdan sonra da olur. Hangi vakit istersen, kerahat vakitleri hariç kaza namazı her zaman kılınır. Bir ezan okuyacaksın. Ondan sonra tabii böyle hocalar gibi okumana gerek yok. Kâmet getiriyor gibi de ezan okunabilir. Ondan sonra bir kâmet getireceksin. İki rekat farzı kılacaksın. Niyet ettim Allah'ım senin rızanı kazanmak için vaktinde kılamadığım son sabah namazının farzını diyeceksin. Öğleni kılarken Aynı şekilde öğleni söyleyeceksin. İkindi, akşam, yatsı, vitir. Vitirde zaten kâmet getirilmiyor. Toplam yirmi rekat, yirmi dakika değerli kardeşlerim. Böylece hem günlük namazlarını kılarak hem de kaza namazını kılarak e, böyle kendimizi arındırmalıyız. <clears throat> Kaza namazı kılan insan biz bir defa namazı kıldıktan sonra da boynunu büküp af dilemeli, özür beyan etmeli. Ağlayabiliyorsa ağlamalı. Çünkü suç işlemiş. O suçunun geciktirmiş yani. Farzı geciktirmiş, kazaya bırakmış. O bir e, özürdür. Aynı zamanda Allah'tan af dilemeli. Kaza namazlarını bitiremediyse de bir gün öldüyse de Rabbül Alemin'in onu affedeceği umulur diyor değerli kardeşlerim. İnşallah hiç namaz borçsuz gidelim. Hesap gününde İslam'ın beş şartından birincisi iman tabi biliyorsunuz. İmandan sonra sorulacak sual namazdır değerli kardeşlerim. Es-salatu imadü'd-din diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Namaz dinin direğidir. Onun için biz dinimizi yıkmayalım. Bakınız şu camide kolonlar var, duvarlar var. Şu duvarlar, kolonlar olmasa şu kubbe durur mu? Durmaz. Bizim imanımız da, kelime-i şehadetimiz de, kelime-i tevhidimiz de kılacağımız namazlarla, tutacağımız oruçlarla, vereceğimiz hayırlarla, velhasıl İslam'ın beş şartıyla, yapacağımız İslam mücadelesiyle, emri bil marufla, nehir anil münkerle ayakta duracak. Bunları hep birini yıkarsak iman kubbemiz çöker de haberimiz olmaz. Evet sevgili kardeşlerim, diğer borçlarımız da var. Oruç borçlarımızı da ödeyeceğiz. Onu Ramazan'da söyleriz inşallah. Ramazan'a yaklaştığı zaman. Ee, zekat borçlarımız varsa onları da ödeyeceğiz. Ve haccımıza da gideceğiz değerli kardeşlerim. Rabbimiz bütün ibadetlerimizi, taatlarımızı en güzel şekilde yapmayı nasip eylesin. Rabbimiz Filistin'deki o mazlum kardeşlerimize yardım eylesin. Müminlere birlik dirlik versin. Bir avuç Yahudinin hakkından gelemiyoruz maalesef. Rabbimiz şuur versin bize değerli kardeşlerim. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.